Anlar. Arınanlar tanır.
Onların dediği abdest yok bende.
Arınanlar bu kitabı bilir.
Onların dediği abdest yok bende.
Şimdi bakın. Bu kitabı la yemessehu illel mudahharun ayetini de sürenin içerisinden çıkardılar. Kapağın üstüne yazdılar.
Onların dediği abdest yok bende. Onların dediği abdest yok bende.
Ne oldu hocam? Ne oldu? Aman abi.
Onların dediği abdest yok bende. Bak bakayım alamaz mıyım elime? Koynuma basarın, yüreğime basarın, kafama basarın, anlamıma basarın. Ne demek? Ne demek? Ben şimdi gideceğim de soğukta su yıkacağım ha. Burası buz kesiyor, bak ne giydim. Doğalgaz ne kadar olmuş? Kömür ne kadar olmuş? Soğukta yaz gününde bak kaban giyiyorum. O Kur'an ısıtıyor beni. Ne demek elime alamayacakmışım? Alıyorum işte. Bağrıma basıyorum. Bununla uyuyorum. Yatağımda uyuyorum. Ben abdestliyim. Abdest ne demek? Temizlenmek mi? Ben tertemizim. Banyo yaptım. Bak banyo yaptım. Tertemizim. Bak. Buna temizler dokanır diyor. Ben tertemizim kardeşim, ben pis değilim. Gel kontrol etsinler bana. Temiz olan nedir?
Ya özür dilerim. <laughs>
Ne bu? Gelin de bir bakın. Ne bu ya? Gelin de bir bakın. Hepsi duruyor.
Ya hocam.
Üç kere, üç kere. Allah üç demeyin diyor. Bunlar üç kere diyor. Hocam duramadım, özür dilerim ikinizden de. Özür dilerim ikinizden de. İkinizden de özür dilerim.
Evet İlyas abi. <laughs> Çok
Ben konuşmayacağım.
Konuyu değiştirelim abi, konuyu değiştirelim.
güldük bu akşam ya.
Tolga Bey konuyu değiştirelim.
Ben konuşmayacağım.
Evet, değiştirelim. Özür dilerim. Bir ateistin sorusu vardı. Onu sormak istiyorum size. Kendisi şöyle bir soru yöneltmiş. Eğer bulabilirsem bayağı soru var. Allah Arap milliyetçisi biri cennetin dilini bile Arapça yapmış. Bu ateist galiba bu arkadaşımız. Buna ne cevap verirsiniz? Ezber bozan hocam ve İlyas abi.
O
Buyurun.
arkadaşımız ateist olsun, deist olsun, ne olursa olsun takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. Niye biliyor musun? O bize bir mesaj vermiş. O bizim Müslümanlara, bizim topluma, bizim insanlara bir mesaj vermiş. Eğer biz o mesajdan ders alabiliyorsak ne mutlu bize. Ama kim alacak? Hani ya keşke onlar gibi biz sahip olsak inancımıza.
O arkadaşımızın yazdığı yorum, soru bize bir mesajdır, mesaj.
Yani ne türlü, yani haklı mı sizce?
Evet.
Allah bir Arap milliyetçisi miydi?
Değil.
Kesinlikle, kesinlikle değil.
Cennetin dilini bile Arapça yapmış.
Olamaz. Allahu Teala da Allahu Teala öyle fiziken, fiilen, fiziken, bedenen şöyle bir yaratık değil.
Hayır, ben soruyorum.
Eğer Allahu
Ben bir yayıncı olarak soruyorum. Ben öyle düşünmüyorum.
he, bu arkadaşımızın o şekildeki soru sorması, bak o arkadaşımızın o şekilde soru sorması Müslümanları sorgulamaktır.
Sadece soruyorum. Olay deşmek istiyorum. Benim görevim bu. Evet.
Anlıyor musunuz?
Evet. Evet.
Bizi sorguluyor. Teşekkür ediyorum ona ben.
Evet. Yani cevabını verdiniz değil mi Ezber Bozan Hocam?
Evet. Bizi sorguluyor.
<laughs> İlyas abiye verelim o zaman.
Haklı. Haklı diyor.
İlyas abi buyur.
Ben ne konuşayım? Bütün konuştuklarımı konuştum.
Evet, devam et.
11 yıldır söylediklerimi söyledi. Ben burada o kadar mutluyum ki saati bilmiyorum ne kadar oldu. Böyle 50 dakika oldu mu?
1,5 saate yaklaşmışız. Evet.
Yayın başlayalı 50 dakika oldu mu? Hani 50 dakika olduysa
Hayır, hayır, 1 saat 20 dakika, 1 saat 20 dakika oldu İlyas abi. Buyur.
ne zaman oldu o kadar?
Oluyor. Sen fazla girmedin muhabbete. <laughs> Buyur.
Şimdi bir televizyon programında Bayrak Bayraktar Marmara İlahiyat Profesörü dedi ki çekememe hastalığının %99'unu dedi hoca tabakasına, din tabakasına, din adamı sınıfına vermiş dedi. %1'ini dedi diğer insanlara bölüştürmüş dedi. Şimdi ben bir hoca olsaydım şimdiye var ya patlardım burada. Sevincimden, mutluluktan uçuyorum. Bir saat değil, sabaha kadar konuşsun dinlerim. Niye ben konuşmadım demem. Araya da heyecanından girdim. Ben konuşayım diye girmedim. Yani bu kadar daha konuşsa dinlerim. İyi ki hoca değiliz. Ezber bozan da hocalıktan çıkmış.
Hayır Aytaç Bey, sizi bu akşam yayına alamam. Kusura bakmayın. Başka zaman. Evet.
İyi ki ezber bozan hoca da hocalıktan çıkmış. İyi ki hoca değil. İyi ki ezber bozan. Ezber ne demek? Ben bütün 11 yıldır ben bu kitabı okuyorum. Bu kitabına çok uyudum.
Evet.
Yatağımda çok çıktı şöyle. Zaten uyuyamıyorum. Böyle uyumak istiyorum. 3 yıl hiç uyuyamadım. İnan yatağımda. Ve şunu söylüyorum. Mehmet Görmez'in hediyesi. Bak.
Mehmet Görmez.
Dışı, evet.
Diyanet İşleri şey değil mi?
Diyanet İşleri Başkanı.
Evet.
Evet.
Öyle mi?
Bak.
He.
Evet bak.
Diyanet İşleri Başkanı. Evet.
Bak. Bunun dışını değiştirdim. Neden değiştirdim? Şöyle koptuğu değiştirdiğime pişman oldum. Çok pişman oldum. Bak bu Diyanet İşleri Başkanı'nın ama dışı değil bak. Dışında yok yazısı. Bak. Bak. Bak içine bak. Diyanet İşleri.
Şu biraz öbür tarafa doğru tutun. Neyse.